Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili LGS 2022 tayfam. LGS 2022 için artık son günlerin içerisindeyiz. Son 2 haftamız kaldı diyebiliriz yaklaşık. Bu süreçte her öğrencimin, LGS'ye girecek tüm öğrencilerimin mutlaka ama mutlaka izlemesini istediğim çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Artık son günlerin içindeyiz dedik. Çok ders çalışan değil, çok iyi taktik yapanların kazanacağı bir sürecin içerisindeyiz. Peki hocam bu taktik nasıl olmalı? Son günler, son haftaların taktiğini birazdan sizlere paylaşacağım. Bunun yanında son günlerde birçok öğrencimin yaşadığı bazı durumlar olacak. Psikolojik, fizyolojik durumlar olacak. Sınav kaygısından kaynaklı, stresten kaynaklı durumlar olacak. Bunların üstesinden nasıl geleceksiniz? Bunlar normal mi? Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü her yıl sizin gibi yüzlerce, binlerce öğrenci aynı durumları yaşadılar ve biz bunları çok iyi biliyoruz. Bunun yanında son 9 güne girdiğimizde refleks oluşturma günleri diyoruz biz bunlara. Son 9 günde size vereceğim taktikleri uyguladığınızda emin olun sınav günü, sınav anında sizi uçuracak bu taktikler ve netlerinize çok olumlu pozitif yansımaları olacak. Öncelikle dedik ki hocam çok ders çalışanın değil çok iyi taktik yapanın kazanacağı bir süreçteyiz. Çünkü artık önümüzde o kadar az süre kaldı ki iki elin parmakları kadar neredeyse süremiz kaldı. Dolayısıyla ben sabah akşam yardırarak, çok ders çalışarak bu sürecin üzerinden gelemem. Ne yapacağım? Taktiksel çalışacağım. Böl, parçala, çöz ve taktik yap. Bunu şimdi sizlere göstereceğim. Peki hocam bizim taktiğimiz nasıl olacak? Bizim taktiğimiz şöyle olacak. Her güne bir deneme çözeceğiz artık bugünden sonra en az bir deneme. Peki bu deneme nasıl olacak? Bunun altını da dolduracağım birazdan. Deneme çözün derken sadece deneme çözün demekle iş bitmiyor. Deneme çözerken de size taktikler vereceğim. Bunları uygulayacaksınız. Bunlar da yine size çok pozitif yansıyacak. Denemeyi çözdük. Diyelim ki hangi dersten eksiğimiz var? Fen, matematik, Türkçe, İngilizce, sosyal bilgiler, din kültürü. Deneme bize hangi derste kötü olduğumuzu gösterecek. Diyelim ki çözdük ve fenden kötüyüz. Artık ben her deneme çözmemde fenden düşük net yapıyorum. O zaman benim problemim fenle. Hemen fenle ilgili branş denemesi çözmeye başlayacağız. Branş denemesi bize fende hangi ünitede eksiğimiz olduğunu gösterecek. Ve ben artık eksik olduğunu gördüğüm konu üzerinde nokta atışı tekrar yapıp soru çözme yapacağım. Öğretmenimden gerekirse destek alacağım ve böylece 5 Haziran tarihine gideceğim. LGS'ye hazırlanan tüm öğrenciler için söylüyorum bunu. Bana soruyorlar hocam en az nerede, en fazla nerede hata yapıyorum? En az yaptığım şey ne? En çok yaptığım yanlış nedir diye bana sorarsanız branş denemesi LGS'ye hazırlanan öğrencilerin yumuşak karnı. Burada çok fazla gayret göstermiyorlar. Branş denemesini çok fazla çözmüyorlar. Bana göre sınavı kazandıran en önemli Kriterlerden bir tanesi branş denemesini çok ama çok fazla çözmek olacaktır. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Öncelikle deneme çözerek dersi tespit ediyoruz. Branş denemesiyle konuyu tekrarını, konu tekrarında hangisine önem vermemiz gerektiğini tespit ediyoruz ve nokta atışı konu tekrarı yaparak 5 Haziran'a gidiyoruz. Bizim bu saatten sonra oturup feni, matematiği komple baştan yukarıdan aşağı tekrar etmemizin bir anlamı yok. Bildiğimiz konuların üzerinden tekrar tekrar geçme şansımız, lüksümüz yok. Çünkü önümüzde bu zaman yok. Biz ne yapacağız? Eksik olduğumuz konuyu tespit edip onun üzerine yoğunlaşacağız. İşte bizim taktiğimiz bu. Peki hocam, denemeyi nasıl çözeceğiz? İyi bakın şimdi buraya. Denemeyi nasıl çözeceğiz? Öncelikle deneme analizi yapacağız. Hocam ben deneme çözüyorum her gün bir tane. Nasıl çözüyorsun? Oturuyorum, çözüyorum. Kaç doğrum, kaç yanlışım var? Bitti. Bu kadar. Hayır. Birincisi deneme analizi yapacağız. Nasıl yani? Kaç doğrum var? Tamam. Kaç yanlışım var? Tamam. Yanlışlara odaklanıyoruz. Bu yanlışı konuyu bilmediğin için mi yaptın yoksa işlem hatası vesaire dikkatsizlik mi yaptın? Bunu dikkat ediyoruz. Hocam benim şu kadar boşum var. Boş diye bir şey yok. Boş da denemelerde yanlış sayılır. Denemelerde bir soruyu boş bırakmışsan onu da yanlış say. Onun da üzerine odaklanacaksın. Dolayısıyla biz deneme sonucunda 1. Boş bıraktığımız, yapamadığımız sorunun üstünde duruyoruz. 2. Bilmediğimiz, bilmeden yanlış yaptığımız soruların üzerinde duruyoruz. İşlem hatası, dikkatsizlikle ilgili soruların üzerinde kesinlikle durmayın. Bunları hatta doğru kabul edin geçsin. Denemeleri sınav formatında yapacağız. Ne demek istiyorum? Birinci oturum LGS'de 9.30'da başlar, 75 dakika sürer. Biz de birinci oturumu oturacağız. 9.30'da 75 dakika süre vereceğiz. Ve ilk oturum bittiğinde 10.45'ten 11.30'a kadar 45 dakika bir ara vereceğiz. Benim öğrencim bu 45 dakika arada 9.30'da yaptığı denemenin netlerini, doğrusunu, yanlışını karşılaştırmayacak. 45 dakika kendini dinleyecek, kafasını dinleyecek. 11.30'da ikinci bölümün denemesine oturacak ve 80 dakika kendisine süre verecek. Bunu sınava kadar yaparsanız ne olacak biliyor musunuz? Sınav günü dersin başına, kitapçığın başına oturduğunuzda LGS'de sizin psikolojik ve fizyolojik olarak soru çözmeye hazır halde orada bulunacaksınız. Bunu mutlaka yapın. Deneme çözerken telefon, cep anahtarı ve benzeri bunlar kesinlikle yanında olmasın sevgili öğrencim ve denemenin sana verdiği mesajı çok iyi yorumlayacaksın. Son 9 gün dedi ki refleks oluşturma dönemi. Artık son 9 günde burada size çok önemli bir şey göstermek istiyorum bu arada. Bakın bu tabloya çok iyi bakın. Mayıs ve Haziran ayındaki tatil ve okul günlerimizi gösteriyor. 28 ile 29 Mayıs hafta sonuna geliyor. Bakın burada bir tatilimiz var. 1, 30 Mayıs, 31 Mayıs, 1, 2, 3 Haziran. Burada 5 günlük bir okulumuz var. Ben diyorum ki velinizle beraber gidin, buradaki 5 günü izin alın ve 28'inden itibaren kendinize 9 gün bir tatil oluşturun. Okulun olmadığı bir tatil. Mümkünse bu süreçte evde kendi kendinize çalışmalar yapın. Etüt merkezi, dershane vesaire gibi yerlerde mümkün olduğu kadar az zaman geçirmeye çalışın. Şunu yapabilirsiniz. 3-4 gün evde çalıştınız. Bir gün sorularınızı, konularınızı biriktirirsiniz. Bir gün gider dershanede, özel derste, şurada burada çalışmanızı planlarsınız. Her ne sebeple olursa olsun, etüte de gitseniz, evde de çalışsanız bu 9 günlük süreyi şuradan 5 günlük bir izin alın, velinizle beraber okula gidin diyorum. Şimdi bu 9 günü nasıl değerlendireceğiz ona bakalım. 1. Bu 9 günde gece kaçta yatacaksın? Her gün bunu planlamalısın. Benim öğrencim LGS'ye bir gün kalaya kadar saat 12-1'de yatıyor. LGS'den bir gün önce gece 10'da yatağa giriyor. Ya hocam ben sabaha kadar uyuyamadım. Niye? Çünkü sen o saatte 10'da 9'da uyumaya alışık değilsin. Sabah kaçta kalkacaksın? Benim öğrencim sınava kadar saat 9'da kalkıyor. Sınav günü 7'de kalkıyor. Ya hocam ben sersem gibiydim. Sen hayatında saat 7'de uyanmamışsın sınava kadar ki sınav günü 7'de uyanmak tabii ki seni yoracaktır. Denemeleri sınav formatında yapın dedik. Bunu biraz önce söyledik. Bu size ne katacak biliyor musunuz? Bu size sınav anında, sınav anı geldiğinde kitapçığı açtığınızda beyninizi, zihninizi ve psikolojinizi, fizyolojinizi soru çözmeye hazır hale getirecek, refleks oluşturacak bu sizde. Son 4 yıl 18, 19, 20, 21 çıkmış sorularını bir daha çöz bu 9 günlük süreçte. Ya hocam ben bunu zaten çözmüştüm. Deneme formatında çöz gerekirse. Hocam ben 9.30'da bir deneme koydum, tamam. İkindiye de bu sınavı bir daha çözmek için kendine zaman ayır. Örnek soruların üzerinden bir daha geçmeyi unutma bu 9 günlük süreçte. Unutma. Fizyolojini, yani fiziki olarak uykunu, yemeni, içmeni, kahvaltını dahi sınava göre planla ve her gün bir sınavmış gibi yat ve sabah öyle kalk son 9 günde. Şunları yaşayacaksın. Kaygı ve stres artacak son günlerde. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissedeceksin. Bunların hepsi normal. Denemeleri yaparken elin ayağına dolaşacak. Ya ben bunu öğrendim ama nasıl yapamıyorum, hiç bilmiyor muyum acaba diye düşüneceksin. Eğer ki konu eksiğin yoksa ve çok iyi hazırlandıysan şunların hiçbirisini dert etme. Şunu söyle kendine. Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası Allah'ın takdiridir. Allah kerim diyeceksin ve sınava kadar bu şekilde çalışmanı planlayarak sınav günü uçacaksın adeta, netlerini patlatacaksın. Hiç merak etme, canını sıkma, yapacağız. Hep beraber üstesinden geleceğiz. Sen bu sınavın üstesinden geleceksin. Sınavdan sonra da tercih dönemini yapıp güzel bir liseye yerleşeceksin. Hiç merak etme. Kendine çok iyi bak sevgili öğrencim. Mutlaka bunları uygula. Hoşça kal.